Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle yepyeni bir Evet efendim, merhabalar merhabalar merhabalar, hoş geldiniz diyelim. Bugün League of Legends'ın sanırım 25. bölümü, yanlış hatırlamıyorsam eğer, sizlerle beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kasa açılım videosunda çıkardığımız Lux kostümüyle beraberiz. Lux oynuyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz, nasıl işleyecek durumlar. Çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şeyler yapabiliriz. Kara Hasat girdim ürünlerden. İş yapacağına inandığım bir şey. Nedir o? Rün. Onun dışında ne diyebilirim başka? Bu yeni kostümle ilk defa oynayacağım. Daha önce hiç oynamadım. Lux da çok iddialı olduğum bir şampiyon değil ama bir şeyler kıvırırız. Ay, karşıda Karthus var. Karşı taraf bayağı hard. Bizim takım da fena değil gerçi. Velkoz'umuz var yani. Bakalım bakalım bakalım. Hı. Şöyle birazcık suyumuzu içelim. Işık bağı klasik. Işık bağıyla başlayalım. Karşıda çok ağır tank yok. O yüzden Luden alacağım. Çok ağır tank olsaydı Liandry'i alacaktım.
Asya için.
Aa, arkamda ne güzel iz çıkıyor lan. Çok hoşuma gitti.
Nereye gitsem ışık benimle. Işığa koştuğumuzda arkamızda gölgeler kalır. Aslına bakarsan ışık olmasaydı gölge de olmazdı.
Oo, Senna'ya dedi bu lafı Lux. Senna ışıkla gölgelerle alakalı bir şey söyledi. Lux da dedi ki aslına bakarsan ışık olmasaydı gölge de olmazdı. Güzel laf, beğendim.
En stratejik şey pes etmemektir.
Bu arada benim Q tutturmamı bekliyor bariz bir şekilde. Ama onun skill'lerini dodge'larken Q yememeye çalışmak birazcık zor. Birazcık zor.
Yakaladım.
Her şeyi görmek istiyorum. Gülümsersen sen de ışık olabilirsin. Parılda!
Aa, yıldız çiçek şeklinde, böyle yıldız şeklinde bir şey açılıyor yerde. Çok güzel. Şu E'nin pasifi de güzelmiş. Genel olarak beğendim ben bu kostümü ya. Güzel, hoş.
Kalbinizde ışık savaşa gidiyor.
Canım çok az ya. Kendime güvenmiyorum şu an. Senna da kara hasat girmiş. O da problem. Çok yük kastılar bir de erkenden. Base atayım ben. İki menzilliye karşı tek menzilli olunca işte çok etki gösteremiyorum. O birazcık canımı sıkıyor. Ve çok dürtülüyoruz.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl. Parılda!
Bir canına kaçtı ya o Senna. Büyük can sıkıntısı ya.
Orada kal.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Özür dilesen faydası olur mu?
Olmaz Lux'cığım. O yüzden dileme, boş ver. Başlamıyoruz. Çekmem. Kaçmazsam çekerim asıl. Olur.
Gölgeleri def et. Başarabiliriz.
Parılda. Yakaladım. Işın gücü.
Yanlış attım ultiyi.
Benimle parla.
Gerek var mıydı be çocuğum? Al şöyle atalım. Aa, tutuştur ölmüş, güzel.
İnancını kaybetme.
Ulti güzelmiş, böyle şey çiziyor.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Hemen B atalım. Yoksa bundan mı alsak? Ha, bunu Luden alalım. Luden her türlü daha OP. Ondan sonra bir tane de AP alalım. Üstüne bir de can iksiri alalım.
Aydınlatıyorum.
Senna sisin içine girdiğinde benim E'min onların sisin yerini gösteriyor olması çok iyi. Yemezler. Bu arada Senna da full AP gidiyor galiba. Bakayım. Yo, zırh deşme gidiyor. Neden bu kadar çok vuruyor o skill o zaman acaba? Benim dirençlerim düşük diye herhalde, bilmiyorum. Ben geliyorum.
Işığının götürdüğü yere git. Artık kendimi tutmayacağım.
Atacağım ben zırt pırt ulti ya. Nasıl olsa sürekli hızlı hızlı geliyor.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu. Olumlu ol. Gölgeleri defet.
Udyr'i bir tık sattım orada. Çünkü ben de ölürdüm yoksa.
Işın gücü.
Minyon dalgasını yok etmem lazım. Ay! Kule şuna şuna şuna.
Ne oldu lan? Ne oldu? Geldikleri gibi giderler. Hadi bakayım.
Nereye git? Demasya!
Zort.
Işığa kapıl. Parılda.
Hadi hemen base'imizi atalım. Ayakkabıyı tamamlayalım. Ayakkabıyı tamamladık. Sonra şu Rylai'yi mi alsak? Rylai alalım ya. Rylai akar gibi. Kanser böyle iyice. Çok iyi, bizimkiler kestiler o tarafları. Ben de şuradan minyon altın ve XP'sini alayım tek başıma. Oh oh afiyet. Güzel güzel yedim hepsini. Hızlıca gelen bir kitle kontrolüm olduğu için mutluyum. Çünkü şey yapıyorum. Üstüme gelen birilerinden kendimi korumaya çalışabilirim.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Oha.
Artık kendimi tutmayacağım. Işığa kapıl. Gölgeleri def et.
Hadi görüşürüz Akali.
Savaşa gidiyoruz.
Oğlum şu an üstünüz. Üstünlüğümüzü hiçbir şeye dönüştürmeyelim mi? Ne yapalım? Yatalım mı?
Işıl ışıl.
Ay yalnız. Ne vurdum lan öyle? Tüh. Eko şarkı söylüyor ha. Bew bew yapıyor böyle.
Işığın gücü. Benimle parla.
Demacia!
Zırt pırt atıyorum. Nasıl olsa 8-10 saniyede bir geliyor zaten. Bir tane daha.
Seni koruyacağım. Artık kendimi tutmayacağım.
Ha, oraya gitti sanmıştım. Ölmüş lan.
Gölgeleri def et.
Ya ultim ne kadar çok vuruyormuş.
Işığının götürdüğü
Ha, baron alalım diyorlar. Olur, geleyim. Reklam arası gibi geçti yanımızdan ya.
Parılda! Işığın gücü!
Hadi base atıp eşya alalım. Rammus inandı ya bir de bir şey yapabileceğine, bizden bunu çalabileceğine. Rabadon abi yakışır. 50 gold daha bekleyelim de. Şunu da alalım.
Dünya yeterince karanlık.
Oh, 411 AP. Hadi diğer lane'e. Selam. Bakalım ne zaman vereceğiz ödül altınını.
Olumlu ol.
Hı hı. Tamam, gördüm gördüm.
Aa, burayı ilk defa görüyorum. Demacia!
E'yi patlatmayı unuttum.
Şimdi şöyle bir şey var. İsabet ettirmiş olsaydım ölecektin ama isabet ettiremedim. Hiç bakmadan atıyorum. Azıcık bakarak mı atsam acaba şu ultileri ben ya? Değil mi?
Işık benimle. Artık kendimi tutmayacağım. Gölgeleri def et.
Çek git lan buradan.
Parılda.
<laughs> Ay imdat ulan. Kafama Rammus düştü. Senna güzel kaldırdı burayı, toparladı.
Yaşayanlara ölülere.
Ne alalım? Aa, oyun mu bitti lan? Aa, FF verdiler. Yine kaybeden takımdan biri ez yazdı. Peki. Aa, bu arada Lux kostümü acayip tatlıymış. Çok hoşuma gitti. Kime verelim? Şu lane'e rağmen inatla devam eden Udyr'e verelim. Çok zor zamanlar geçirdik lane'de çünkü beraber. İki mesafeliye karşı tek mesafeli oynamaya çalıştık. Baya onun için zor bir oyun olmalı. Neyse efendim, izleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Hop bir anda zınk zınk bay bay.